Devlet Su İşleri Samsun Bölge Müdürlüğü Konferans Salonu'nda Samsun İl Kadın Koordinasyon Kurulu tarafından kadına yönelik şiddete karşı Samsun El Ele kampanyası ile ilgili toplantı düzenlendi. Düzenlenen toplantıya başta Vali Hüseyin Aksoy ve eşi Hülya Aksoy, Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, kamu kurum ve kuruluş müdürleri, sivil toplum örgütü temsilcileriyle bayanlar katıldı.
Karşı Samsun el ele. Şiddetsiz bir dünya, şiddetsiz bir Türkiye, şiddetsiz bir Samsun için.
Programın açılış konuşmasını yapan Kadın Dostu Kentler Projesi Samsun Koordinatörü Ruşen Ayaz, Samsun İl Kadın Hakları Koordinasyon Kurulu olarak il nüfusunun yüzde elli nokta yetmiş ikisini oluşturan kadınlarımıza daha iyi bir yaşam sağlamak ve en temel insan hakkı olan yaşama haklarını korumak amacıyla kadına yönelik şiddete hep birlikte dur diyoruz dedi.
Ardından yine Samsun Valiliği'nin istekliliği ve girişimleriyle, aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi'nin de desteğiyle e, Samsun Kadın Dostu Kent olmaya aday olan kentlerden biri olmuştur.
Vali Hüseyin Aksoy ise bugün Samsun'da kadına yönelik şiddet konusunda bir duyarlılık oluşturmak adına bir kampanya başlattık diye konuştu.
Samsun'da kadına yönelik şiddet konusunda bir duyarlılık yaratmak, toplumsal anlamda buna karşı duruşumuzu göstermek adına ildeki bütün kurum yöneticileri, sivil toplum örgütleri olarak bir kampanya başlattık ve bu kampanyanın bugün Samsun'da kamuoyuna duyurulmasında sizlerle birlikteyiz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz da bir konuşma yaptı. Yılmaz, Dünya Kadınlar Günü'nün Türkiye'mizde uygulanışı Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi bir yılındaki bir talimatıyla başladı dedi.
bin sekiz yüz elli yedi yılındaki New York'taki bir olaydan sonra, hepinizin bildiği malum olaydan sonra Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Kadınlar Günü ilan edildi. Dünya Kadınlar Günü'nün e, Türkiye'mizde uygulanışı Büyük Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi bir yılındaki bir talimatıyla başladı. Ve bin dokuz yüz yirmi bir yılından bu yana kesintiler olsa da, aralıklı olarak bir takım, e, zaman zaman duraksamalar olsa da Dünya Kadınlar Günü olarak sekiz Mart kullanılıyor. sekiz Mart kutlanıyor.
Konuşmaların ardından yapılan kokteylden sonra Büyükşehir Belediyesi'nden tahsis edilen üstü açık otobüsle kadınlar şehir turu yaptı.
El ele. Sen de olmaz de, dur de, şiddete son de. Takip mağduru olan kişiler şiddet mağdurudur. Kadına yönelik şiddete hayır de.